Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Gülhan Halil'le konuşup Zeynep ve ailesinin konaktan gitmesini isteyecek. Ve Halil bunları duyduktan sonra çok üzülse de bunu Zeynep'le konuşup artık ailesini alıp bir ay içerisinde konaktan gitmesini isteyecek. Fakat bir yandan da Zeynep'in asla gitmesini istemeyecek. Fakat ablasının üzülmemesi için şimdilik Zeynep'i ve ailesini bir ay müddet verecek. Ve Songül bunları duyduktan sonra çok mutlu olacak. Hatta Zümrüt Hanım ise en son Songül'ü evde gördükten sonra Zeynep ile Halil'i ayıracağını onlara söyleyecek. Ve Zeynep bunu duyduktan sonra Zümrüt Hanım'ın neyden bahsettiğini anlamak isteyecek ve bunu Halil'le konuşacak. Ve Halil her ne kadar Zeynep'le konuşmak istese de Songül her defasında bir bahane bulup bu ikilinin birbirleriyle konuşmasına izin vermeyecek. Songül en son Zümrüt Hanım'ın da odasına girip Halil'in Zeynep'i istemediğini ona söyleyecek ve Zümrüt Hanım bunu duyduktan sonra çok üzülecek ve sonradan Halil ile Zeynep'i karşısına alıp birbirlerinden ayrı kalmalarını istemeyecek. Ve Halil de Zeynep'in baba annesinin hasta olduğunu bildiği için onların konaktan gitmesini istemeyecek ve bunu da bir bahane edecek. Çünkü Zeynep'i artık bir an olsun aklından çıkaramayacak. Ve Zeynep en son Merve'nin okul parasının da Halil tarafından yatırıldığını öğrendikten sonra Halil'in kalbinin ne kadar temiz olduğunu anlayacak. Ve Halil'in ileriki bölümlerde teyzesinin gazına gelip bu olayları yaptığını anlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.